Herkese merhaba. Mustafa şimdi hazırlıkları yapıyor. Biraz sonra YouTube kanalı için çok merak edilen, son zamanlarda çok daha sık görmeye başladığımız, çoğu kadının ya acaba bende de olabilir mi dediği bir konu çekeceğiz.
Evet, herkese merhaba. Ben Doktor Mustafa Kalkan. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Sevgili Doktor Pınar Balcı, fonksiyonel tıbbın ülkemizdeki duayenlerinden, yani fonksiyonel tıp bakış açısıyla mesleğini icra eden iç hastalıkları uzmanı hocamız. Bugün de onun muayenehanesindeyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ediyorum bu davetimi kırmadığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Hocam geçtiğimiz hafta vasküler cerrahlara lenfödem ve lipödem konulu bir sunum yaptı kongrede. Ben de lipödem nedir, lenfödem nedir biraz son dönemde popüler oldu gibi hissediyorum. Ya dedim bu yıllardır popüler değildi de şimdi mi popüler oldu? İşi en iyi bilenden dinlemek istedik.
Teşekkür ederim.
Lipödem ve lenfödem hakkında konuşacağız.
Aslında Mustafa'cığım bu çok daha popüler olmaya başladı söylediğin gibi. Son zamanlarda farkındalık arttıkça aslında hastalar tanı almaya başladı. Biz o yüzden daha sık görüyoruz. Çünkü yıllardır aslında bacaklarım kalın, benim doğuştan zaten hani alt bedenim daha kalın, biraz daha kilo versem bile bacaklarımdan kilo veremiyorum diyen insanlar tanıları sırasında, doktor ziyaretleri sırasında bunların basen ya da selülit ya da işte bacak kalınlığı, bacaktaki kilo fazlalığı değil de lenfödem ya da lipödem olduğunu öğrendi ve buna göre de tedavisi değişince fayda almaya başladılar ve bunları da kendi sosyal medya hesaplarından paylaştıkça çok daha fazla görmeye başladık ve popüler olmaya başladı zannettik ama bunlar tabii ki çok uzun yıllardan beri çok sık görülen hastalıklar. Lenfödem hastalarının dünyada şu anda neredeyse 450 milyon kadar kişinin lenfödem hastası olduğunu biliyoruz. Daha önceki yıllarda bu hastalar hep şöyle sınıflandırıyordu, isimlendiriyordu kendini. Ya benim zaten yapım böyle, bacaklarım hep kalın, işte biraz daha selülitim var, üst bedenime göre alt bedenim 2 ya da 3 beden daha fazla, İşte kilo da veremiyorum, muhtemelen bu genetik falan diye bunu kabul etmiş durumdaydı. Ama son yıllarda teşhis, tanı yöntemleri geliştikçe biz o alt bedenim kalın diyen insanların aslında lenfödem ya da lipödem olduğunu anladık.
O zaman bizi izleyip baseni olanlar için bir ümit var diyebilir miyiz? Yani yıllardır basen sandığınız şey aslında ödem olabilir.
Evet. Aynen, yani benim yapım böyle, alt bedenim daha kalın, daha selülitli, daha ödemli, kilo vermekte alt bedenim çok zorlanıyor. İşte örneğin 2 ay diyet yapıyorum. Üst bedenim 3-4 beden inceliyor. Nedir? 40 bedenken 36'ya iniyor ama alt bedenim hala 40 beden. Alt bedenimden kilo veremiyorum. Galiba basen bu ya da işte bacaklarım kalın diyen hastalar aslında lipödeminiz olabilir ya da lenfödeminiz olabilir. Bunun tanısını genellikle kalp damar cerrahları ya da plastik cerrahlar koyar. Muayene bulgularıyla da bu arada tanı konabiliyor. Yani çok fazla tanı koymak için teste, görüntüleme yöntemine ihtiyacımız yok. Tanı koyması basit hastalıklar bunlar. Yani
Peki lipödem nedir hocam? Lenfödem nedir?
lipödem aslında özellikle alt Bedenimizde her iki bacakta. Burada önemli olan şu, iki taraflı da olması.
Simetrik olması lazım.
Simetrik olması önemli. Her iki bacakta olması gerekenden fazla yağ dokusunun olması ve o yağ dokusunun aslında yangılı, inflame bir yağ dokusunun olması. O kronik inflamasyonlu yağ dokusunda da bizim böyle fibrosepta dediğimiz daha kalınlaşmış katı bir bağ dokusunun oluşarak yıllar içinde daha böyle sarkık, selülitli ve çokça kalın bir görüntüye ulaşması demek.
Ağrı da.
Bu aslında yağ dokusunun kronik bir inflamasyonu. Çoğunlukla da genetik sebeplere bağlı oluyor. Lipödemli hastalar kendinde nasıl lipödem olduğunu anlayabilir. Bir kere iki taraflı olması çok önemli. Genellikle böyle çok hafif bastırdığında bile bir ağrı hissedebilir ve çok kolay morarırlar. En ufak bir çarpmada, en ufak bir sert dokunuşta morarma özellikleri var. Bir de lenfödemle ayırıcı tanısında, yani kişi kendinde de evde şöyle bir baktığında ayırt etmek için lipödem lenfödemden farklı olarak ayakları tutmaz. Ayak bileklerini de tutmaz. Böyle incecik bir bilek, öyle bir görüntüyü koyarız istersen ekrana. İncecik bir bilek, bilekten itibaren kalınlaşan, her iki taraflı olan, basene kadar kalınlaşan bir görüntü. Sanki başka birinin üst bedeniyle başka birinin alt bedenini bir araya getirmiş gibi. Çok kendini belli eden bir görüntü. Tabii bunun evreleri var. Evre 1, evre 2 ve daha ileri evreler gibi. Tedaviyi de evreye göre seçiyoruz. Nedir tedavisi? İşte bir beslenmesi, egzersizi, takviyeleriyle yaşam tarzını değiştirmek. İkinci, daha ileri hastalarda da cerrahi tedaviler var. Plastik cerrahlar yapıyor bu cerrahi operasyonları.
Lenfödem nedir peki hocam?
Lenfödem de bizim lenfatik sistemimizde aslında lenfatik sistemin yükünün fazlalaşmasıyla birlikte hücreler arasındaki sıvıyı lenf sisteminin toplayıp tüm kalbe doğru pompalayamamasıyla oluşan bir ödem. Lenfödemin de çeşitli sebepleri var. Eskilerde daha sık gördüğümüz sebeplerde meme kanseri sonrası ameliyatlarda tek taraflı kol lenfödemini çok görürdük. Eminim herkes bunu böyle sıkça görmüştür. Bazı kişilerin, kadınların ameliyat sonrası kolu daha şiş olur. Malignitelere ya da çeşitli cerrahilerden sonra gelişen bir lenfödem var. Bir de primer lenfödem dediğimiz birçok farklı sebepten oluşan lenfödem var. Burada genellikle tek taraflı olur lenfödem deniliyor ama son yıllarda kadınlarda iki taraflı da görebiliyoruz. Buradaki belirtiler neler? Yani bir kadın, bu arada bu hasta grubunun %70'i kadın. Erkeklerde bu biraz daha az oranda görünüyor. Özellikle böyle benim akşama doğru ayakkabılarım sıkmaya başlıyor diyorsanız, çorap izleriniz kalıyorsa, takılarınız ellerinizde, bileklerinizdeki takılar sıkmaya başlıyorsa, bir ağrı, dolgunluk hissi, sürekli hareket ettirme hissiniz oluyorsa ve tabii ki de hacim olarak büyüyorsanız lenfödem olabilir. Mesela evde yapılan böyle ikisini ayırt etmek için çok pratik bir yöntem var. Sırt üstü yatıp bacaklarınızı havaya diktiğinizde eğer bu lenfödemse biraz rahatlar.
O şişlik iner. Ama lipödemde o şişlik inmez. Bunu da evde deneyerek farkı anlamaya çalışabilirler.
Peki bu insanlar çok ileri derecede dediğiniz operasyona kadar gidebiliyor ama başlangıç döneminde yapabileceğimiz şeyler hem yaşam tarzı anlamında hem de takviyeler ve diğer dokunuşlar anlamında neler yapılabilir hocam?
Hem ameliyata gitmeden önce yapabileceğimiz çok şey var, hem de ameliyattan sonra yapabileceğimiz çok şey var. O yüzden bu hastalar yani bir cerrahi fikir almadan önce ya da ameliyat olduktan sonra bence mutlaka bir metabolizma uzmanı ve beslenme uzmanı ile birlikte çalışmalılar. Çünkü dokunuşlar işin rengini çok değiştiriyor, kişiyi çok rahatlatabiliyor. Lenfödem ve lipödemde beslenme çok önemli. Sonuçta ne olursa olsun burada dokunun inflamasyonu var ve biz antiinflamatuar bir beslenmeye geçmek istiyoruz. Burada tabii ki beslenmenin çok ayrıntısı var ama buradan bizi izleyenlere pratik öneri olarak şunu söyleyebiliriz. Bu hastaların beslenmesinde rafine şeker, ayçiçeği yağı, işte mısır yağı gibi trans yağların mutlaka olmaması gerekiyor. Antibesin özelliği olan ve inflamasyonu arttıran gruplar diyoruz. İşte glutenli ürünler buna dahil, süt ürünleri buna dahil. Evde mis gibi bir sütten kendiniz de yoğurt mayalıyor olabilirsiniz. Ama bu inflamasyonunuzu arttırarak hem böyle şişliğinizi arttırabilir hem de ağrınızı arttırabilir. O yüzden gluten, süt ürünleri gibi inflamasyonu arttıran gıdaları biz beslenmeden çıkartıyoruz. Her iki lenfödemin de lipödemin de her ikisinin de tedavisinde kilo kontrolü çok önemli. Dolayısıyla kilo vermek burada çok kıymetli. Hem kilo vermeyi hızlandırıcı etkisi hem de biliyorsun artık uzamış açlığın etkilerini hepimiz biliyoruz.
Evet.
Antiinflamatuar etkisinden dolayı uzamış açlık öneriyoruz bu hastalara. Hakikaten böyle bir 14 saat, 16 saat kadar bir aç kalıp iki öğünle beslenmek çok kıymetli. Bir üçüncüsü de egzersiz. Çünkü lenfödem de olsa, lipödem de olsa bizim oradaki amacımız biriken sıvıyı ve ödemi bir şekilde pompalayarak alt ekstremiteden yukarıya doğru uzaklaştırabilmek ve orada pompa görevini esas olarak sağlayan ve destekleyen kuvvet kaslarımız.
Evet.
O yüzden mutlaka alt ekstremite kaslarını hareket ettiren egzersizler, biraz nabız arttıran, biraz ağırlık antrenmanları ekleyerek kas kitlesini güçlendirmemiz gerekiyor. Neler yapılabilir? Bisiklet, yürüyüş, düşük tempolu koşular, yüzme, HIIT antrenmanları, fonksiyonel antrenmanlar burada çok etkili spor çeşitleri. Özellikle lenfödem tedavisinde yeni yeni böyle çalışmalarla desteklenen bir diğer şey de trambolin zıplama. Trambolin zıplamak da günde bir 10-15 dakika güzel bir ayakkabıyla kendini sakatlamadan trambolin zıplamak da kişileri oldukça rahatlatıyor. Özellikle şişkinliği. Çünkü zıpladıkça lenf kapakçıkları harekete geçip sıvının daha yukarıya doğru pompalanmasını kolaylaştırıyor.
Ve çok basit, evde yapılabilecek küçük bir trambolinle yapılabilir.
Evet, herkes kendine bir trambolin alabilir. Ben hastalarıma hep şey diye ödev veriyorum, yani böyle ya da öneri halinde söylüyorum. Müziği aç, bir 3 şarkı arka arkaya koy, bir 10-15 dakika dans eder gibi bir zıpla diyorum. Çünkü trambolinin burada şöyle bir etkisi de var. Trambolin dopamini en hızlı arttıran egzersizlerden biri. Bu kişilerde dopamin seviyesinin artması başka bir fayda sağlıyor bize. Şimdi bu kişilerin çok uzun süreçli tedavilere uyum sağlaması lazım. Yani başlayıp devam edebilme yeteneklerinin yüksek olması lazım. Dopamini düşük kişi bir şeye devam edemez. Motive kalamaz.
Evet.
O yüzden dopamin seviyesini arttırmak bu kişinin diyete uyumunu, tedaviye uyumunu, istikrarla spor yapmasını sağlıyor ve çok hızlı bir mood artışına sebep olur dopamin. O yüzden lenfödemi olmasa da olur. Yani kişilerin trambolini spor sonrasına eklemesi hem iştah kontrolü hem motivasyon açısından çok etkili.
Peki takviye olarak neler yapılabilir hocam?
Ben burada ilk ikiye eksikliği varsa eğer demiri koyarım. Çünkü bizim ülkemizdeki kadınların çoğunda demir eksikliği var. Özellikle menopoz öncesi dönemde ise. Yani neredeyse 10 kadının 7'sinde 8'inde demir eksikliği var. Şimdi lenfödem ve lipödem hastalarının büyük sorunlarından biri bacak ağrıları, huzursuz bacak, kramplar. Evet, bu hastalıklar bunlara sebep oluyor. Ama demir eksikliği de bunlara sebep oluyor. Demiri eksikse ve biz tedavi ediyorsak diyor ki huzursuz bacağım geçti. Tamam, hala lipödemim var ama en azından o kadar huzursuz değilim.
Hı hı.
Hala lenfödemim var ama kramplarım olmuyor diyor. O yüzden tedaviyi çok değiştirir. Bir de biz bu hastalara hep diyet yap ve kilo ver diyoruz ya. Demiri eksikse kilo veremez.
Evet, metabolizma düzgün çalışmaz.
Aynen öyle. Çünkü metabolizma hızı çok yavaşlıyor gerçekten. Spor yapacak güç bulamaz mesela. Hani spor yap diyoruz ama kadının demiri çok düşükse o kadar bir enerji hissedip kalkıp yürüyüşe çıkacak kadar enerjisi olmayabiliyor. O yüzden birinci sıraya eksiklik varsa demir. İkincisine de magnezyum koyarım. Sen zaten magnezyumu her yerde çok güzel anlatıyorsun. Magnezyum eksikliği de çok sık görülüyor ve magnezyum da özellikle ağrı kontrolünde. Hep diyoruz ya, kaslar çok büyük destekleyici. Kas sağlığını korumakta bu kişilerde çok önemli. Çoğu zaman magnezyum başlıyoruz. 1-2 hafta düzenli magnezyum aldıktan sonra şunu demeye başlıyor. Gece daha rahat uyuyorum çünkü bacaklarım bir beni bıraktı. O huzursuzluk geçti.
Hı hı.
Gece uykum bölünmüyor diyor. Gece uykusunun bölünmemesinin de bu hastalara bir avantajı var. Bu hastalar bölünmeden uyuduğunda çok daha hızlı kilo verip yağ yakabiliyor. O yüzden 2'ye magnezyum koyarım. D vitamini bir de. D vitamini eksikliği çok sık biliyorsun. Artık dünyada neredeyse 100 kişinin 90'ında D vitamini eksikliği var.
Lenfödem ve lipödem hastalarında D vitamini seviyesinin 70 ila 100 olmasını istiyoruz. Yani D vitaminim 40 çıktı benimki iyi demeyin, 70 ila 100 aralığında olsun istiyoruz ki bu anti-inflamatuar etkilerinden faydalanabilelim. Dolayısıyla D vitamini böyle 70 ila 100 bandında tutacak şekilde D3K2 formlarıyla olabilir. Günlük D vitamini takviyesi öneriyorum.
Bir de tabii inflamasyonu, zaten D vitamini çok güçlü bir antiinflamatuar.
Evet. Aynen.
Bir de antiinflamatuar diğer desteklerde belki dahil edilebilir herhalde.
Evet, kişiye göre yüksek doz omega 3'ler, yüksek dozdan kastımız 2 gramın üstünde.
Yani yüksek doz omega gibi vesaire.
Bazı hastalarda daha yüksek dozlara çıkabiliyoruz. İşte burada kurkumin çok güzel bir antiinflamatuar olabilir.
Kuersetin.
Kuersetin güçlü bir antiinflamatuar, mitokondriyal destek olarak da çok işe yarar. Ve orada bromelain mesela, yine son ödemim var bromelain alayım. Bu da çok popüler olmaya başladı. Orada özellikle biraz daha venöz yetmezliği olup işin içine bir de ven sistemi girip lenf ödemi artan hastalarda biz bromelaini de zaman zaman tedaviye ekliyoruz. Ama benim hastalarda gözlemlediğim şey şu: eğer D vitamini, magnezyumu, demirimi gerçekten yeterliyse ve doğru bir beslenme ve doğru bir egzersiz programı varsa ilerleme ya da yanıt almama ihtimali yok. O yüzden bunlar çok kıymetli.
Evet, önce temeller. Yani akılcı ve bilimsel.
Evet, önce temeller.
Önce temeli yapmadan devamının bir önemi yok. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Zaten hocamın Instagram sayfasında Doktor Pınar Balcı'da takip ederseniz çok güzel paylaşımları var. Yani doyum olmaz ama YouTube'un da belli bir algoritması var. Ben <laughs> gönül ister 30 dakika konuşalım ama izlenmiyor uzun videolar. Ama hocamın Instagram'ından takip ederseniz çok güzel bilgiler hocam paylaşıyor. Ben çok teşekkür ediyorum hocam tekrardan.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Gelecek videolarda başka belki tiroid vesaire de konuşuruz hocamın.
Seve seve. Merak ettiklerinizi yorumlara bırakın.
<laughs>
Ben YouTube'da yokum ama Instagram'da varım. Ve merak ettiklerinizi sayfamda da sorabilirsiniz. Ama bu videonun altına lenfödem, lipödem tedavisiyle ilgili merak ettiklerinizi bırakırsanız Mustafa ile yanıtlamaya çalışırız.
Gelecek videolarda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.